Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar, e, Yemin dizisinde e, yeni tüyolarla karşındayız. E, Yemin dizisinde Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yeni kareleri gelmiştir. Ve sizlere bunları sunmaktayız. Ee, arkadaşlar ben Furkan, yeni admin olarak sizlerin karşınızdayım. Bundan böyle Yemin dizisinden gelen yenilikleri sizlere sunmakta karşınızdayım. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar yazmayı sizden istiyorum. Ve şunu da size demek istiyorum ki Yemin dizisinde ilk fragman bizde olacaktır. İzlemede kalmanızı rica ediyorum. Ve işte izliyorsunuz dizimizi, yeni kareleri. E, bu benim ilk işim olduğu için e, kusurum olabilir, dikkatsiz olabilirim. E, bundan böyle sizlerin karşınızdayım. Teşekkürler arkadaşlar, saygı diliyorum sizlere.